Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye ünlü isimlerden olan Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay'ın fotoğrafı Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Ben de bu fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni fotoğraf, video ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.